Evet, herkese selam, yine favori paleonörünüz burada. Bugün InterZukuper adlı Y T P videomun ki üzücü bir şekilde sadece seksen dokuz kere izlendi, silinmiş ve iptal edilmiş sahnelerini göstereceğim. O zaman daha da uzatmadan başlayalım.
Hayır, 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 hayır! Senin ananı.
Lo siento, <laughs> old girl's falling apart on me.
Here you are, officers. One container delivered to...
Give it here.
I think the primary's those documentary guys are keeping them busy. Else...
What in the great spectrum is that doing out here? And as for you, officer.
All right, hombre de metal!
Evet, bu kadardı. Biliyorum o kadar fazla silinmiş sahne yok ama yani en azından eğlenmişsinizdir umarım. Ayrıca bir InterZukuper remake yapmayı düşünüyorum ama o bayağı bir sonra gelecek. Onun için beklemede kalın. Neyse, video bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.